Merhabalar, Türk Sırları kanalımın değerli takipçileri, kanalıma hoş geldiniz. Onur Tuna, sahneden sevgilisi Simay Barlas'a seslendi. Benim gibi seven birini bulamazsın. Tüm detaylar raporumda. Başlamadan önce kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ünlü oyuncu Onur Tuna, başrolünü üstlendi. Oyunun sunumu sırasında dün gece sadece performansıyla değil, aynı zamanda duygusal anlarıyla da manşetlere çıktı. Tıklım tıklım dolu salon alkışlarla inlerken, beklenmedik bir şey oldu. Sahnede repliklerini bitirdikten sonra kısa bir sessizlik oldu ve ardından dokunaklı cümle salonda yankılandı, "Benim gibi seven birini bulamazsın." Bu sözler, sahne arkasında ve magazin basınında sıkça geçen başarılı oyuncu ve sosyal medya fenomeni. Eski sevgilisi Simay Barlas, A bir gönderme olarak yorumlandı. Yabancı Ayna dizisinin setinde başlayan ve tutkulu bir aşka dönüşen çiftin ilişkisi ayrılık kararıyla aniden sona erdi, ancak duygusal hikayeleri asla unutulmayacak. Bitmişti. O gece, sahnede söylenen o basit cümle, eski yaraları aniden deşti. Onur'un enerjisi ve performansı oyunun sahnelendiği şık tiyatroda gece boyunca öne çıktı. Profesyonelliğiyle tanınan ve sahnedeki oyunculukla gerçek hayat arasında net bir çizgi çeken çekici oyuncu. Duygusal sahnelerde kısa süreliğine ağladı. Onur'un arkadaşları son zamanlarda herkesten çok prova yapıyor. Belli ki duygularını sahnede bırakmak istiyordu, yorumunu yaptı. Ancak bu yorum, doğaçlama mı yoksa senaryonun bir parçası mı olduğu konusunda kafa karıştırıcıydı. Seyirciler arasında söylentiler oyunun sonlarına doğru yoğunlaştı. Yan yana oturan bazı genç kızlar, "Kesinlikle Simay'a anlatıyor, bu kadar tesadüf olamaz," diye haykırdı. Sosyal medyada hemen hikayeler paylaşılmaya başlandı. Özellikle Onur ve Simay hayran sayfaları sahneden gelen sözlerle saniyeler içinde manşetlere çıktı. Onur sahneden bağırdı. Eski sevgiliye meydan okurcasına ifadeler gibi yorum.